Şimdi arkadaşlar özne yüklem ilişkisine göre fiil çatıları. Başlık atabiliriz. Görünüyor herhalde. Özne yüklem ilişkisine göre fiil çatıları. Buna da 2 diyebiliriz. Öbürüne 1 dediysek buna da 2 diyebiliriz. Fiil çatıları. Tamam. A. Etken fiiller. Etken fiil demek ne demek? Şimdi onu söyleyeceğim. Etken fiil. Başlangıçta ek almadan aslında bütün fiiller etkendir. Özne alır, öznenin üzerinde gerçekleşir, öznenin etkisiyle gerçekleşir, öznenin etkisi olmadan özne üzerinde gerçekleşir <coughs> ya da öznenin kendi iradesiyle gelişir. Ben şimdi bunun tanımını yapayım. Etken fiil ne demek? Çatı eki almamış, eki almamış, kök ve gövde halinde, kök ve gövde halinde bütün fiiller etken olur. Yani bütün fiiller bir özneye ihtiyaç duyduğu için bunlar etken çatılı fiillerdir. Özne alırlar. Şimdi bunların örneklerini yazalım. Örnek inşallah aşağısı karaltılıya çekiyordur. Yürü. Yani biraz önce gördüğümüz iş fiilleri, oluş fiilleri, durum fiilleri hepsi etken çatılı. Yürü, oku, düşün, duy, iç, ondan sonra bil, kes, dik, mesela bir şey dikmek, boz, Oyna, sil, getir, götür, götür, koru, korumak mesela. Bundan sonra kısa çizgi koyun, sonra virgül koyun. Sat, al, ver, ondan sonra sarar, kızar vesaire. Bunların hepsi normalde etken çatılı fiillerdir. Etken çatılı yani ne kimi yükleme sorduğumuz zaman ne kim sorularına cevap veriyorsa o yüklem etken olur. Şimdi bunları şöyle yapalım. Etken çatılı olur. Şöyle bir ayar yapalım bunu ya. Nasıl çekiyor? Etken çatılı olur. Gizli özne olsa da etken çatılıdır, olmasa da etken çatılıdır. Şimdi bunun etken çatılılarda hiçbir sorun yok. Bir örnek yazalım yine de biz. Örnek, çocuklar sınavda soruları yaparken zorlandı. Zorlandı. Zorlanan kim? Çocuklar. Burada yüklem zorlanmak fiili. Çocuklar öznesini almış mı? Almış. Yüklem etkendir. Neyi zorlandı? Kimi zorlandı? Cevap vermez. Etken geçişsiz. Ondan sonra bunları eve kadar götür. Götür, götürmek fiili. Sen götür. Gizli özne. Dolayısıyla neyi? Nesne. Bu etken geçişlidir. Etken geçişli. Bu da zarf. Buraya kadar anladık herhalde. Bunda bir sorun yok. Şimdi burada B diyelim edilgen çatı.
Edilgen çatı. Hani sizinle sözlü özne konusunu görmüştük. Sözlü özne konusunda bu konuyla ilgili örnekler yapmıştık. Özne işi yapan belli değildi ama işten etkilenen varlık o cümlenin yani nesne yüklemin yerine geçmişti. Dikkat ederseniz. Edilgen çatı nasıl olur? Edilgen çatı etken fiillere L, N. Bu ıl, il, ın, in de olabilir. Un, ün, ul, ül olabilir. Büyük ünlü uyumuna uyar çünkü. Il, il, L, N ekleri isterseniz yazabilirsiniz. Il, il, ul, ül, ın, in, un, ün. Ekleri getirilerek oluşan fiillere edilgen çatılı fiil denir. Fiil denir. Burada şunların hepsine ıl, il, ul, ül eki getirdiğin zaman bu edilgen olur. Nesne almaz onlar. Bu L ve N eklerini almışsa edilgen olur. Mesela bizim sınıf, İnşallah video alıyordur oradan. Bizim sınıf sabah erkenden temizlenmiş. Şimdi buraya n eki getirdik. Temizlemiş demedik. Temizlenmiş dedik. Temizlemiş deseydi özne alırdı. Kim temizlemiş? O. Ama temizlenmiş deyince kim temizlemiş? Belli değil. Gizli özne. Bizim sınıf sözlü özne. Gizli özne yok burada, pardon. Sabah erkenden zarf tümleci. Bu edilgen. Edilgenler geçişsizdir aynı zamanda. Edilgen geçişsiz. Geçişsiz. Yani temizleyen belli değil. Örnek Ahmet Çavuş Çanakkale'de, yani Çanakkale Savaşı'nda vuruldu.
Ya da vurulmuş. Ahmet Çavuş vurulmuş. Vurulan kim? Ahmet Çavuş. Ama Ahmet Çavuş'u kurşun atan kim? Belli mi? Vuran kim? Şimdi biz burada vuran kim diyeceğiz. Buraya ul ül eki geldi çünkü. Vuran kim? Belli değil. Şöyle diyelim. Vuran kim? Belli değil. O zaman bu yüklem edilgendir arkadaşlar. Vurulan dediğimiz zaman ıl il ekinden sonra sormayacağız. Şuradan soracağız. Kelimenin kökünden soracağız ki o zaman öznenin bulabilelim. Il il ekini aldığı için burada edilgen çatı var. Bu Ahmet Çavuş da sözde özne. Tamam, Ahmet Çavuş burada etkilenen varlık. Yani sözde özne. Özne değil, öznenin yerine geçen özne. Ondan sonra başka ne diyebiliriz bu? Bu ev geçen hafta satılmış. Şimdi burada satan kim? Bak ıl il ekini dışarıda tutuyoruz. Dikkat edin. Satan kim? Dediğimiz zaman satan belli değil. Bu satılan buradan sonra ekten sonra sorarsak bu sözde özne çıkar ortaya. Sözde özne. Ahmet Çavuş'ta da buraya sor an kim dersek bu sözde öznedir. Ama kelimenin kökünden sonra ıl il ekini almadan almamış haline sorarsak satan kim dersek belli değil. Satılan ne? Bu ev. Geçen hafta zarf tümleci biliyorsunuz. Bu satan kim belli değil. Dolayısıyla bu edilgen geçişsiz. Geçişsiz. Çünkü burada nesne olması gereken de kelime de özne olduğu için artık bu kelime sözde özne olarak görevini sözde özne olarak devam ettirdiği için bu etkilense de nesne olan normalde komşumuz bu evi geçen hafta sattı deseydik bu ev nesne olacaktı. Komşumuz özne olacaktı. Geçen hafta zarf tümleci bu yüklemde etken geçişli olacaktı. Ama ıl il eki bunu edilgen geçişsiz yaptı. Bunu bu konuda anlaştık umarım. Şimdi bir de bunun dönüşlü çatılılar var arkadaşlar. Bununla karşılaşıyor çünkü dönüşlü, yani kişinin kendi kendine dönüşlü çatı. Dönüşlü çatı ile edilgen çatıyı karıştırmayın. Dönüşlülerde çoğu dönüşlü ıl il ekini alır.
Yapılan işin yapana döndüğünü anlatan fiillerdir. Yani şuradan tarif yapsak kamera alıyor mu? Yapılan işin yapana döndüğünü anlatan fiillerdir. Anlatan fiiller dönüşlüdür. Yani kendi kendine anlamı vardır bu. Kendi kendine olduğu için bunlar etken sayılır. Dönüşlü çatıdakiler etkendir. Bunu unutmayın. Buraya yazalım. Dönüşlü fiiller etken fiildir. Bunlar da L ve N ekini alır. Çoğu. Ama L ve N ekini orada edilgenlik ekiyle karıştırmamak lazım. Örneğin, örnekleri yazalım şuradan. Örnek. Taşınmak. Taşındık. Mesela taşınan kim? Biz. Etkilenen kim? Yine biz. Bize döndüğü için bu etkendir. Geçişsizdir ama. Dönüşlüler geçişsizdir. Örneğin bakınmak. Bakınmak. Bakınmak fiili. Etrafına bakındı. Sıkılmak. Üzülmek. Ondan sonra örtünmek. Gezinmek. Gezin. Mesela şimdi yapalım. Bu konuda çok yanılmışım. Yanılmışım. Şimdi burada ıl il ekini aldı diye biz bunu edilgen demeyeceğiz. Bu geçişsizdir ama yanılan ben. Ben burada özne alıyor bu. Burada yanılan kim? Ben. Yanan demeyeceğiz tabii. Yanılmak. Dolayısıyla bu etken fiildir. Dönüşlüdür. Dönüşlüler de etkendir. Etken geçişsiz. Kişinin kendi kendine yaptığı ve kendi kendine etkilendiği fiiller geçişsiz. Mesela duvara yaslandım. Duvara Yaslandım. Yaslanmak, yaslamak bu işi ne ekini aldı? Bu sizi şaşırtmasın. Yaslanan kim? Ben. Yani bir illa şey olması gerekmiyor. Örneğin yıkandım. Burada ben tarandım. Ben ondan sonra işte haberi duyunca çok üzüldüm. Üzüldüm. Bak, ül ekini almış ama bu etkendir. Üzülen kim? Ben. İşte kendi kendine yaptığı, insanların kendi kendine yaptığı. Ağlamak da aslında kendi kendine yapıldı. O da bir etkendir. Il il ekini alan bunlar dönüşlüdür ama etkendir aynı zamanda. Şimdi bir uyarı yazalım. Uyarıda ne diyelim? Dönüşlü. Dönüşlüye başka yazalım mı? Gerek var mı? Öfkelenmek mesela. Öfkelendim. Ben öfkelendim. Ne ekini aldı? Sinirlen. Ne ekini aldı? Di. Kim? O. Bunlar edilgenlik eklerini, çatı ekini alır ancak bunlar etken fiillerdir. Uyarı. İsim cümlelerinde, yani yüklemi isim olan cümlelerde fiil çatısı isim cümlelerinde fiil çatısı, isim cümlesi demek yüklemi isim olan cümleler demek. Fiil çatısı aranmaz. Uyarı da devam ediyoruz. Var ve yok isimdir. Bunlara fiil çatısı aranmaz. Evet arkadaşlar, fiil çatıları bu kadar. Yani nesne ve özne alan fiiller etken geçişli, nesne ve özne almayan, yani öznenin belirsiz olduğu cümlelerde ıl il ekini alanlar edilgendir. Dönüşlülük eki ıl ili karıştırmayın. Orada eylemin anlamına baktığınız zaman eylem yine yapan kişiye döner. Onlar da edilgen geçişsizdir. Kişinin kendi kendine yaptığı işler. Mesela söylenmek, kendi kendine söyleniyor gibi fiiller Dönüşlüdür. O yüzden de etken sayılır. Bunları yazabilirsiniz.